Hastalarımıza bazen doğum kontrol hapı reçete ettiğimizde şöyle sorularla karşılaşıyoruz. Hocam ben hormon kullanmayayım. Kısırlık yapıyormuş. Ben çocuk istiyorum. Doğum kontrol hapı kullanmamalıyım. Bunlar gerçeği yansıtıyor mu? Eski doğum kontrol hapları, yani 1970'lerdeki doğum kontrol haplarından konuşacak olursak evet, bunlar doğru olabilirdi. Günümüzde doğum kontrol haplarının içerindeki hormonlar son derece az miktarda ve kadın fizyolojisine uygun ölçülerde konumlandırılmış. Bu yüzden başta korunmak üzere adet düzensizliği, adet sancısı, aşırı kanamalar gibi konularda uygun hastalarda doğum kontrol hapı çok konforlu bir şekilde kullanılabiliyor. Peki kimlerin doğum kontrol hapı kullanmaması gerekiyor? 35 yaş üstünde ve sigara içen kadınlar, ailesinde meme yumurtalık kanseri olan kadınlar ve daha önce vücudunda pıhtı atma öyküsü olan kadınların doğum kontrol hapından kaçınması gerekiyor. Lütfen doğum kontrol hapını doktorunuza sormadan eczaneden gidip alıp kendiniz kullanmayın. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor.